E hadi Firuze abla ya, bitmedi mi işin?
Görmüyor musun Cem, odanı topluyorum.
Aman bırak kalsın kalsın, şimdi Tuğçe gelir.
Arkadaşınla bu yayıntının içinde mi oturacaksınız?
Aman Tuğçe yabancı değil, bakmaz öyle şeye.
Eh sen bilirsin ama annenler laf edecek olurlarsa Cem beni odadan kovaladı diyeceğim, haberin olsun. O ne o?
Tanıştırayım, bizim V C D player.
Onu görüyorum da niye buraya geldi? Niye söktün yerinden?
Tuğçe ile film seyredeceğiz de ondan.
Aşağıdaki televizyonda seyretseniz olmuyor mu?
Olmuyor çünkü korku filmi seyredeceğiz.
Ne alakası var?
Ceren'le Çilek'in görmemesi lazım. Sonra etkilenirler falan. Gece uyuyamazlar korkudan, yanıma gelip abi yanımıza yatar mısın diye yalvarırlar. Uğraşamam onlarla.
Orasını bilemem ama insan kardeşlerine de bir sorar danışır. Belki bugün onlar da film seyretmek istiyorlardır.
Yarın da tatil, yarın seyretsinler. Hem daha yeni dışarı çıktılar. Kim bilir kaçta gelirler. Heh, Tuğçe geldi.
İnşallah Ceren'le Çilek.
Tuğçe geldi.
Ceren'le Çilek geldi.
Tuğçe geldi.
Kızlar geldi.
Tuğçe geldi.
Kızlar geldi.
Ya Tuğçe geldi.
Baktım.
Biz geldik.
Hoş geldiniz.
E siz niye bu kadar çabuk döndünüz?
Sinemaya gidecektik ama köşedeki V C D'cide çok güzel bir film bulduk. Sinemadan vazgeçtik, evde bunu izleyeceğiz.
Aman tanrım.
Evet, filmin adı Aman Tanrım.
Ben onu demiyorum. Sizin için çok üzgünüm ama bu filmi şimdi izleyemeyeceksiniz.
Niye? Elektrikler mi kesildi? Yoksa V C D çalarımız mı bozuk? Çalınmış.
Hayır, çalınmadı. Çalınmadı da.
Benim odamda.
Niyeymiş o abicim?
Çünkü Tuğçe gelecekmiş. Birlikte korku filmi izleyeceklermiş.
Bütün haftalığımı veririm.
Üç haftalığına. Buyurun biziz.
Hiç de komik değil. Ne yaptığını sanıyorsunuz siz?
Hem de filmin en heyecanlı yerinde. Bize verdiğin para eksik çıktı abi. Orada yirmi altı milyon var. dört milyon eksik. Ne parası?
Bizimle beraber filmi seyretmesinler diye onlara haftalığımı verdim. Kalanını sonra tamamlarım.
Şimdi abi. Yoksa filmin son yirmi dakikasını seyrettirmeyiz. Aa, delirmiş bunlar.
Ben sana söylüyorum. Benim kız kardeşlerim normal değil ki.
Ee, bende sadece bir milyon var. Ver bakayım onu.
Bir milyon kaç dakika eder? Beş. Yani son on beş dakikayı seyredemezler.
Buradan çıkış yolu yok. Hayır, polis aradı.
Aa yeter ama yeter, uzattınız. Sen şu parayı al Tuğçe. Siz de odamdan çıkın. Firuze abla, Ceren'le Çilek'i odamdan çıkarır mısın?
Hadi Ceren, hadi Çilek.
Ya bırak Firuze abla ya. Hiçbir yere gitmiyoruz abi. Madem biz filmi seyredemiyoruz, o zaman ya anlaşmaya uyarsın ya da filmi unut.
Ya yok diyorum işte, yok dört diyorum. Çıkın odamdan.
Çilek.
Pişt, ne yapıyorsun sen?
Sana gününü gösteriyoruz.
Bırak onu bakayım sen.
Ceren bırak onu. Ay, Tuğçe, Cem, ay, ay başıma gelenler.
Durun. Gelin buraya bakın, yakalarsam daha kötü yaparım.
Hadi odaya. Tamam abla.
Kızlar bakın geliyorum, çok kötü olacak kızlar.
Allah'ım sen koru yarabbim, sen koru yarabbim.
Ne oldu?
Tuğçe ne oldu kızım?
Ayağım kırıldı galiba.
Aa! Oh!
Sence kırılmış mıdır? Yok canım sanmam. Eğer kırıldıysa abim bizi mahveder. Bir de iyi tarafından bak. Ayağı iyileşene kadar bize gelmez.
Kızım ver, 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 ver. Yardıma gelebilir misiniz? Evet, şimdi adresi veriyorum.
Bittiniz siz, mahvoldunuz. Tuğçe'nin ayağı kırıldı. Sakın o odadan çıkmayın. İkinizin de bacaklarını kıracağım.
Ah Cem'ciğim tamam, ambulans geliyor, merak etme, bağırma artık kardeşlerine. Ah! Ay! Tuğçe'yi neden yerinden kıpırdattın? Kıpırdatmaman lazımdı.
Ay ben ne bileyim ya.
Tamam kızım, tamam. Hiç merak etme, kıpırdama. Şimdi ambulans gelir. Şimdi gelir.
Keşke içeri yiyecek bir şeyler alsaydık. Tuğçe iyileşene kadar buradan çıkmasak iyi olur. Aman biz mi kırdık ayağını? Kendi koştu arkamızdan. Of.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.